Teknoloji ve bilgi iletişim sektörlerindeki yenilikleri ve son gelişmeleri ekranlarımızdan sizlerle buluşturduğumuz yeni yılın ilk gündem teknolojisine hoş geldiniz sevgili izleyiciler. Bugün elektronik ortamda, yani e-ticaretteki genel trendleri, sektördeki stopaj kesintisinin etkisini, müşteri özellikle siber güvenlik konusundaki eğilimleri de konuşacağız programımızın ilk bölümünde. İkinci bölümde ise Las Vegas'ta kapılarını açmaya hazırlanan dünyanın en büyük tüketici elektroniği fuarı C E S iki bin yirmi beşte hangi teknolojiler bizleri bekliyor sorusunun yanıtını da değerli bir teknoloji yazarından alacağız. Ama öncesinde stüdyomdaki konuğuma dönmek istiyorum. Elektronik Ticaret İşletmecileri Derneği Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı, ETİT Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Emre Ekmekci bugün bizlerle beraber. Emre Bey, hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk.
Yeni yılın ilk programında, ilk gündem teknolojisinde e-ticaret sektörünü böyle detaylıca masaya yatıralım. Beyaz bir sayfa açan sektör iki bin yirmi beşe nasıl hazırlanıyor bir tahminlemesini de yapalım ama önce genel itibariyle baktığımızda bugün globalde ve Türkiye'de gayri safi yurt içi hasılanın ne kadarlık bir payına geldi? Ekonomik büyüklük anlamında büyüme trendleri çerçevesinde iki bin yirmi dört nasıl bir yıl oldu e-ticaret açısından?
Şimdi e, rakamlar iyi gidiyor ki demek ki idare ben buradan nasıl daha fazla vergi alırımı e, değerlendirmeye çalışıyor aslında. Yani biraz önce stopaj konusunda e, daha sonra konuşacağız ama baktığımızda Türkiye'de bizim hedefimiz bu sene e, üç nokta iki ila üç nokta dört trilyon T L e, gibi bir hedef, e, hacim hedefi koyulmuştu. E, bu yıl sonu dolar aslında çok da e, hedeflerde de değişmediği için bu seksen altı milyar dolar diyorduk ama neredeyse doksan milyar dolarlık bir hacimden bahsediyoruz Türkiye e-ticaret iç e, pazarı. E, bu da gayri safi milli hasılanın işte bir önceki sene altı nokta sekizdi. Sanıyorum halen bu yedi buçuklara falan ulaşmış bir noktada. Yani büyümede E, büyümede biraz yavaşlama var tabii o kor-, koronadan, Covid'den sonraki e, dönemde ama halen önümüze baktığımızda e, iki bin yirmi yediye kadar bir e, yıllık yüzde kırk büyümeyle devam edecek bir sektörden e, bahsediyoruz. E, işletme sayısı da aynı şekilde, yani buraya e, e-ticarette işlem yapmak isteyen e, işin arz tarafı da aslında e, halen çok sıcak, çok büyüyor.
Hı hı.
İşte orası da altı yüz binin üzerine e, çıktığını, e, tabii resmi rakamlar açı-, açıklanacaktır ama bu bizim yıl içinde e, tahmin ettiğimiz, yani e, takip ettiğimiz trackerlardan e, rakamlar.
Hı. Evet.
Belki en sevindiricisi bu sene e-ihracat rakamları, o da neredeyse altı buçuk yedi milyar dolar gibi bir e-ihracattan bahsediliyor ki bu iki bin yirmi dört Türkiye'nin e-ihracat seferberliği diyelim, e-ihracat konusunda tüm devlet desteklerinin de başladığı e, yıldı. E, yeni e-ihracat konsorsiyumları e, oluştu. Bunların da meyvelerini almaya e, başlıyoruz.
İlerleyen dakikalarda soracağım ama siz açmışken bir hemen parantez içerisinde dolduralım. E-ihracata yönelik özellikle işletmeler açısından ne gibi destekler başlatıldı? Çünkü birçok şirkette aslında bu desteklerden fazla da haberdar değil ya da kimi bürokratik engeller nedeniyle işlerin çok daha uzun olduğunu düşünüyor ancak işin özüne baktığımızda pek de öyle değil. Artık birçok noktada destek var. Bu e-ihracat desteklerinde ne gibi kolaylıklar ve vergisel avantajlar sağlanıyor?
Evet, burada aslında çok e, pragmatik bir e, yapı e, düzenlendi. E, biraz Çin'deki modelden de örnek alınarak, yani küçük KOBİ'lere teker teker destek vermektense bir kooperatif mantığında bu işte e-ihracat konsorsiyumları de, dendi. Büyük platformlara bu ve bu yeni yapılara de, de, dendi ki sen Türkiye üretimi, e, KOBİ'lerin ürünlerini yurt dışına satışta aracı olursan ben sana bu e, senin üzerinden o KOBİ'ye devlet desteği vereceğim dedi. Çünkü bir KOBİ'nin bu e, bunun başvurusuyla, geri almasıyla, onun nakit akışıyla uğraşması zaten e, zor. Zaten o pazara girmesi de, e, o pazarı araştırması da zor. Dolayısıyla bir, bir böyle bir online kooperatif mantığında yapıldı ve yani en büyük firmalarımız e, aşağı yukarı bir milyar doların üzerinde ihracat yapar e, hale geldi. Pazar, yani gittiğimiz pazarlarda işte Suudi Arabistan pazarı ciddi bir pazar oldu. Azerbaycan, işte eski e, Rus Cumhuriyetleri diyelim, yani C I S e, bölgesi. E, yani Türk ürünleriyle gerçekten buralarda artık var olunmaya başlıyor. Yani biraz da artık kendi ligimizde oynadık. Tamam, Türkiye pazarında zaten gayri safi milli hasılanın bir pazar, bir payındayız. E, perakendenin zaten yüzde yirmilerindeyiz. O da büyümeye e, devam ediyor. Dolayısıyla iki bin yirmi dört iyi bir atılım e, yılı oldu artık dışarıya bakmak için.
Yatırımlar açısından da öyle oldu. Yabancı yatırım açısından baktığımızda çok büyük iki satın alma da gerçekleşti. Ne dersiniz? Yabancı yatırımcının ilgisi bu yılda devam eder mi? Böyle bir satın alma, işbirlik, birleşmeler öngörüyor musunuz bu yıl içerisinde de?
E tabii şimdi e-ticaretin yani yüzde seksenini yapan firmaların yatırımcılarına, ana yatırımcılarına bak, baktığımızda Çin, Kazakistan, Amerikan ve Abu Dhabi, yani Birleşik Arap Emirlikleri firmalarından e, oluşuyor. Bu
Yabancı payı kaça ulaştı peki sektörde?
Yani şimdi bunlar zaten neredeyse yüzde yüz sahipleri, yüzde seksenini de bunlar yapıyor.
Evet.
Aslında yani ciddi bir yabancı e, payı var ama yeni yeni şirketlerimiz oluşuyor. Şimdi Bu kadar değişik coğrafyalardan da bu kadar büyük firmaların Türkiye'de yatırım yapıyor ve Türkiye'de opere ediyor olmaları aslında Türkiye pazarının hala çok sıcak, e, yatırıma açık ve gelişim açık olduğunu da gösteriyor.
Hı hı. Peki iki bin yirmi beşe beyaz bir sayfa açan sektör. iki bin yirmi beşe şimdi büyümelerde bir miktar, evet, işletme sayısı girişlerde artış oldu ki pandemide yedi kat artmıştı işletme sayısı sektöre giren.
Tabii, tabii.
Ben belki biraz durağan geçmiştir diye düşünüyordum ancak bu yılda bu sıcaklığı koruduğunu söylediniz. Bu yıl genel itibariyle hem adetsel hem cirosal açıdan ne kadarlık bir ekonomik büyüklüğe ulaşmasını öngörüyorsunuz? Gayri safi yurt içi hasılanın bugün baktığımızda yüzde yedi buçuğuna geldi sektör. Peki iki bin yirmi beş bu kapsamda nasıl geçer?
Şimdi enflasyonla enflasyonsuz gibi şey yaptığımızda yani biz artık bir e, biz eskiden yüzde kırklarda büyüyen bir sektördük ama bu tabii daha küçükten e, gelmenin getirdiği bir şeydi.
Evet.
Biz e, sağlıklı büyümenin aslında adet bazında on beş ila yirmi, yüzde yirmi bazında büyüyen bir sektörün gerçekten iki bin yirmi yedi iki bin yirmi sekize kadar e, dünya ortalaması da perakendenin yüzde yirmi üç nokta seksen sekizi E, e, şu anda. E, biz de o dünya ortalamasını yakalayacağımız e, bir rakamlara gidecek bir trendle gidiyoruz gibi gözükecek. Dolayısıyla bu da bizi aşağı yukarı e, yani adet bazında on beş yirmi diyoruz ama enflasyonu da koyarsak bu seneyi beş trilyon T L'nin üzerinde e, bitireceğimiz bir e, hacme gideceğiz gibi gözüküyor.
Ve e, diğer yandan baktığımızda özellikle ben e, biraz da bu işin daha teknolojisine indiğimde yüzde doksan beşe ulaşmıştı. E-ticaret artık mobilden yapılıyor. Dolayısıyla bu trend korur mu artık, yüzde yüze doğru yaklaşır mı? Farklı araçlar girer mi?
E, tabii şimdi yani Türkiye'de aslında e, biraz önce bir şeylere de bakıyordum. P C kullanımı da çok az e-ticarette. Yani zaten zaten azdı.
Hı hı.
Dolayısıyla tüketicilerin zaten tüketiciler P C'ye geçmeden önce aslında cep telefonuna geçtiler. Yani tüm işlemlerini cep telefonundan yapar e, halde geldiler. Bu artık zaten bizim için bir bir e, bir norm e, baktığımızda. Ha yeni yeni e, e-ticaret modelleri oluşabilir mi? Oluşabilir. Bu artık yani bunu artık e-ticaret de demek istemiyoruz. Bir, bir A V M'de dolaşırken bir kioskta bir ürünü gördüm. Aa bir dakika bu ürün ne e, bana al, belki arabama getir bile, belki mağazanın içine girmeden bile bir alışveriş yapabileceksiniz.
Hı hı.
Şimdi bu, bu da bir artık yeni, yeni nesil ticareti diyelim.
Evet. Değil mi? Tıkla gel al.
Tıkla gel al. Yani dolayısıyla hani e, bu artık cepte olabilir, bir şeyde olabilir.
Evet.
Yeni yeni modeller, yani televizyondan satışın en, en yenileşmiş e, hallerini bile e, göreceğiz.
Hı hı.
Tabii hep şeyi konuşuruz. İşte virtual reality dünyası olacak mı, olmayacak mı?
Hı hı.
Belki işte Las Vegas'ta C E S'te yeni teknolojiler bizi daha e, öne götürecektir.
Hı hı.
Onu dinleriz birazdan. E, ama yani Teknolojiyi de en hızlı adapte eden sektörlerden perakende tarafında da e-ticaret olduğu için göreceğiz.
Perakendenin yüzde kaçını alıyor e-ticaret?
Şu anda yirmisine yani yirmisine geldi ve işte bu yirmi dörtlere kadar gelmesini o da sağlıklı bir seviye olarak bekliyoruz.
Yüzde yirmisine denk geldi. Şimdi ben açıkçası Metaverse'ün biraz daha geride kaldığını düşünüyorum. Hani yapay zekadaki gelişmeler çok daha hızlandı, daha büyük ivme oldu.
Evet.
Özellikle e-ticarette de müşteri memnuniyetini, sadakatini arttıracak, özellikle kişiselleştirilmiş ürünleri müşterilere sunan, işte yapay zeka sohbet botlarıyla müşterilerin en büyük sıkıntılarını hemen anında çözüm sağlayan bir noktaya doğru gidildi. E-ticarette bunu yaşıyoruz. Müşteri memnuniyeti artması da tabii dolayısıyla daha çok markaları bağlandırıyor. Bu noktada yapay zekanın etkisini nasıl değerlendirirsiniz? E-ticareti nereye taşıyacak?
Yapay zeka arka tarafta aslında çok işimizi kolaylaştırdı ve müşteriyi çok daha iyi anlamamıza ve müşteriye çok daha hızlı cevap vermemize e, bir nevi e, sağladı.
Evet.
Çünkü müşteriler bir soru soruyor. Şimdi ve bunu e, bir e, kategorize halinde sormuyor. Yani bir cümle halinde soruyor.
Evet.
Bunun bir şekilde yapay zekanın bunun anlayıp sizin aslında cevap verebileceğiniz, yani insan gücünde de belki doğru, belki doğru cevabı bile insandan daha doğru bir şekilde verici bir şekilde, daha hızlı bir şekilde, hatta ona başka şeyler de ön, ön, önerecek şekilde bu bunlar artık kullanılıyor zaten şu anda var.
Hı hı. Tabii. Evet.
Bu bu arkadaki operasyonel verimliliği art, arttırarak aslında tüketicilerin e-ticarette olan güvenini, e-ticarette olan o e, ya acaba bir şey olur mu kaygısını e, ortadan kaldıran bir noktaya gidiyoruz.
Şimdi artık insanlar yapamayacağı bir boyuta geliyor. Örneğin diyorsunuz ben daha casual, işte gündelik giyeceğim, işte kahverengi bir kıyafet istiyorum. Bütçesi de bu olsun diyorum. Şu şu özellikler olsun, kumaşın kalitesi bu olsun ve özellikle de sürdürülebilirlik üretim anlayışında olsun diyor. Size milyarlarca ürün içerisinden yapay zeka otuz saniye içerisinde belli ürünleri hemen listeliyor. Bir insanın yapabileceği bir şey imkanıyla değil yani. Hakikaten baktığımız noktada böylesine bir dünyaya doğru hızla gittik. Şimdi peki ben bir de şey soracağım. Türkiye'de bazı uygulamalar var. E, Hazine ve e, Maliye Bakanlığı'nın aldığı bir Ocak iki bin yirmi beş itibariyle başladı e-ticarette stopaj kesintisi. Bunun sektöre etkisini nasıl görürsünüz?
Ya şimdi e, bir kere cirodan alınan bir e, kesinti bu. Ya dolayısıyla emsali çok olan da bir bir şeydi. Yani siz e, yüz liralık bir şey sattığınızda zaten bunun hani kabaca yirmi lirası K D V, e, platformlara veriyorsunuz bir yüzde on on beş, e, kalıyor e, işte altmış beş. E, sizin de bir mal, maliyetiniz var. Bu rakam ilk çıktığında yirmi beşlerdeydi. yirmi beşler konuşuluyordu. Dolayısıyla zaten pratikte uygulanabileceği bir şey de değildi. E, şimdi yüzde biri e, her e, ayki satışlarınızdan kesilecek ve yıl sonunda gelir Gelir vergisinden, kurumlar vergisinden mahsup edilecek bir tevkifat. Yani vergiden denmiyor da tevkifat deniyor ama e, baktığımızda sene ve sonunda vergi.
İşin özü vergi.
Çünkü onu sene sonunda alacak mısınız, almayacak mısınız? Belki sene, belki işletmeniz o sene çok yatırım yaptı, kar etmedi, belirli şeyleri var. Dolayısıyla bir kere nakit akışına etki edecek. Yani yüzde bir bile olsa nakit akışına etki edecek. Çünkü perakende zaten yüzde dört kar marjıyla dönen, yani Türkiye İstatistik Kurumu bunu söylüyor. yüzde dört e, rekabet e, kurumu da söylüyor. yüzde dört kar marjıyla e, dönen bir sektör. Şimdi yüzde dört kar marjıyla, yani tepeden yüzde dört, yani yüzün dördü. Şimdi bu yüzün birini siz önden hazır vergi olarak aldığınızda bu çok e, ciddi bir şekilde etki edecek. Ha, ne olacak pratikte? Es, esnaflar bunu görecek, diyecek ki ben o zaman bu almadığım parayı bari fiyata koyayım.
Hı hı.
E, onu da işte bir miydi, bir buçuk muydu falan derken kafadan bir üç dört koyacak belki. E, bunu koyabilecek olan esnaf var, koyamayacak olan var. Evet. İşte bu sefer bir adil e, rekabet, a, adaletsiz bir rekabet durumu da e, oluşacak. Çünkü o nakit akışında olmayan e, belki küçük esnaf e, fiyatını arttırmak zorunda e, kalacak. E, büyük bir e, firma e, fiyat arttırmadığı için e, arasında bir fiyat farkında rekabetten e, kaybedecek. Ya uygulamasını çok yakın takip edeceğiz. Yani bu konuda biz e, bakanlıklarımızla da e, yakın e, çalışıyoruz ama hani Türkiye bu sonuçta bir vergi geldikten sonra onun geri döneceğini çok e, çok da ummuyoruz. Yani benim e, kişisel e, kaygım yeni yeni neler gelecek acaba bu e, sektöre, hele hele bu kadar işte yabancı da e, yatırımcı zaten e, varken hani bu sektörden daha fazla e, ne alabilir devlet diye belki yeni şeylerde bekleriz, yani çıkar diye de bir korkum var.
Yabancı yatırımcı ürkütür mü?
Yani şöyle, buradaki belirsizlik ür, ür, ürkütebilir. Yani e, hadi bun, bunlar gene yani yirmi beş olsaydı bu çok net zaten hani dükkanı kapat git e, şeyiydi.
Evet.
Hani biraz da böyle ölümü gösterip sıtmaya e, bizi <laughs> razı ettiler gibi oldu ama yani belirsizlik yabancı yatırımcı her zaman e, ürkütür.
Çok teşekkür ediyorum. E-ticaretin bugününü ve iki bin yirmi beş beklentilerini bizlerle paylaştığınız için ve en son düzenlemelerin de etkisini detaylı bir şekilde bizlerle değerlendirdiğiniz için ETİD Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Emre Ekmekçi'ye çok teşekkür ediyoruz ve şimdi de dünyanın en büyük, yeni yılla beraber dünyanın en büyük tüketici elektronik fuarı Las Vegas'ta kapılarını açıyor. C E S iki bin yirmi beşte özellikle geçtiğimiz yılda Akıllı ev sistemlerinden elektrikli araç teknolojilerine, diğer yandan mobil ve telekom ürünlerinden tüm dünyadaki tüketici elektronik son yeniliklerin sergilendiği e, bu şov diyelim daha doğrusu. Bu yıl neler olacak? Teknoloji severleri ve teknoloji profesyonellerini neler bekliyor? Hemen teknoloji gazetecisi Timur Sırt'a dönelim ve kendisine e, soralım. Timur, hoş geldin diyorum. İyi yayınlar dileyerek başlayayım ve hemen sözü sana bırakayım. Ne dersin? Bu yıl C E S iki bin yirmi beşte bizleri neler bekliyor?
Ee, sevgili Hande merhaba, iyi yayınlar öncelikle. Ee, şöyle söyleyeyim, tabii Amerika'da düzenlenen dünyanın en büyük tüketici elektronik fuarı aslında her yıl değişerek farklı şeyleri de içerisine katarak büyümeye devam etti. Burada temel şey neydi dersen, aslında müşteri deneyimine dönmeye başladıkça her şey tüketici elektroniği üzerinden buluşmaya başladı. Yani bir kurumsal kullanıcıda, bir bireysel kullanıcıda hepsi aslında akıllı telefonlar üzerinden evindeki her şeyi, otomobilinden e, evdeki bütün akıllı cihazlara yönetebileceği bir dünya hayaliyle aslında bu fuarı şekillendirmeye devam etti. Tüketici elektroniğine başlayan serüven her akıllı cihazla bir
Evet, e, bir Timur, bizi duyabiliyor musun? Evet, e, C E S iki bin yirmi beşte şimdi Timur diyor ki artık tüketici elektroniği diye başlayan fuar bugün baktığımızda tüm akıllı cihazlar. Evet, geçtiğimiz yıl not aldım. Yaklaşık üç yüz, üç yüz otomotiv firması yer almış. Eskiden otomotiv fuarları takip edilirdi evet. Ama artık tüm otomotiv dünyasındaki tüm yenilikler, özellikle daha çok elektrikli, otonom, yeni ulaşım araçları, hepsi dronlar da var. Çünkü ulaşım araçları dediğimiz zaman sadece otomobil değil, dronlar da bugün önemli bir yer tutuyor.
Tamam.
Dolayısıyla burada sergileniyor. Fuarda bir değişim dönüşüm içerisinde. Siz ne dersiniz? Özellikle bu fuarı siz de yakından gözlemliyorsunuz sektör temsilcisi olarak.
Evet. Şimdi bu sektör tanımları da biraz değişiyor. Yani biz de e, kendimize e-ticaret diyoruz ama bakıyoruz artık sadece yani her perakendenin her tarafında, yani bugün bir e, araç kiralama da mı e-ticaret sayılıyor? Bir ilan işi de mi e-ticaret sayılıyor?
Doğru.
İşte araç satışı bile, yani biz e, herhangi bir e, mal ve hizmetin e, dijitalde e, el değiştirmesine e-ticaret diyordu ya da dijital ticaret e, diyor. Şimdi e, Timur'un dediği çok çok önemli. Artık bu cep telefonundan neler yapılabileceği konusu, biraz önce e-ticaret için de e, konuşuyorduk.
Hı hı.
Neler yapılabileceği konusunda bir sınır yok. E, belki e-ticaret de e, yani daha belki telefon bile Yarın öbür gün başka bir şeye e, dönüşecek. Dolayısıyla, dolayısıyla bizim sektörümüzün de ona e, şey yapması gerekiyor. Uyması gerekiyor.
Sektörün de adapte, adapte olması gerekiyor diyorsunuz. Şimdi Timur yeniden bağlanmış.
Tabii.
Tekrar Timur'a sözü verelim.
Tabii.
Evet Timur, seni dinliyoruz.
Evet, e, tam nerede kesildi ben de fark edemedim ama heyecanla <laughs> anlatmaya bir süre devam ettim.
E, fuarda bir dönüşüm içerisinde tüm akıllı teknolojilerin, tüm akıllı bağlantıların yer aldığı bir fuara döndü diyordun.
Ekran donması gibi bir şeydi. Evet. Aynen. Şöyle söyleyeyim, e, aslında bu e, dönüşümle birlikte en önemli şey tabii ki herkesin servislerle ve ürünlerle birlikte hayatına giren yapay zeka. Şimdi yapay zeka ile birlikte e, bütün tüketici elektroniği de, mobilitede de her şeyin değiştiği bir döneme geliyoruz. Ama bunun için e, öncelikle şirketlerin hazır olması lazım ve şirketlerin bu tür servisleri e, uygulamaya devam etmesi lazım. Bunlar henüz bebek adımları. Yani ilk adımlarını gördüğümüz ürünleri e, karşımıza çıkıyor. İlk nesil ürünler. O yüzden bunlarda çokça e, hatalar göreceğiz, e, yenilikler de göreceğiz ama yeni markalar da görmeye başlayacağız. Belki şu anda hayatımızda olmayan pek çok markayı yapay zekayı, yani yazılımı daha iyi entegre eden e, markalar karşımıza çıkmaya başlayacak. Burada da en önemli şey e, geçmişten gelen, yani müşteri deneyimi kurgusunu en iyi yapanlar kazanacak, ilk yapanlar değil. E, endüstride bunu çok sıkça görmeye başladık. Teknolojiyi ilk ben kullandım diyenler değil, tüketicinin hayatına en iyi deneyimle sokmaya çalışanlar kazanmış olacak. E, ve bununla birlikte e, ürünlerin hepsinin e, değiştiğini de görmeye başlayacağız.
Ve bugün baktığımızda Timur, sen ne dersin? Her yıl orayı takip de ediyorsun. E, adeta otomotiv dünyasının şov yaptığı bir fuar haline de geldi. Geçtiğimiz yıl üç yüz otomobil firması, tabii ki otonom, hibrit, burada ulaşım araçları firmaları da var, dronlarda başta olmak üzere. Ne dersin, otomotiv dünyasında da yankı ses getirecek haberler duyacak mıyız?
Şimdi benim burada e, düşündüğüm özellikle otomobil, yani mobilite alanında şirketler e, ciddi anlamda değişimin öncüsü haline geliyor. Neden? Çünkü aslında ses yeni bir arayüz haline gelmeye başlıyor. Sesin yeni bir arayüz haline gelmeye başlamasıyla birlikte e, aslında en çok değişecek şeylerden biri otomobilin içi. E, neden derseniz çünkü dokunmatik ekranlar kadar e, otomobilde her şeyi sözlü olarak yapmak daha çok önem kazanacak. Bununla birlikte e, tabii ki otomobillerde yapay zeka kullanımıyla birlikte sesle kullanabileceğimiz özelliklerde artış olduğunu görmeye başlayacağız. Yani otomobilde geçirdiğimiz zamanı artık sadece otomobil sürerek değil, e, otonom araçlarla birlikte e, alışveriş yapma, bir şeyler izleme deneyimini herkes yaşamaya başlayacak ve otomobilde geçen zamanı hele İstanbul gibi trafiğinde yoğun e, zaman geçirenler için özellikle e, farklı ve değişik bir gelecek bizi bekliyor diyebiliriz.
Çok teşekkür ediyoruz. Tüm bu değerlendirmeleri ve C E S'te yaklaşık yedi ile on bir Ocak tarihleri arasında kapılarını açacak olan Tüketici Elektronik Fuarı'ndaki tüm olacak yenilikleri kısmen bizlerle paylaştığın için diyelim ve teknoloji ve girişimcilik yazarı gazeteci Timur Sırt'ı da uğurlayarak bir gündem teknolojiyi de bu haftalık burada noktalarken gelecek hafta yeniden aynı saatte farklı konu ve konuklarla yeniden sizlerle birlikte oluncaya dek hoşça kalın.